Selamünaleyküm benim içi güzel kendi güzel kuzularım. Şimdi sizinle kaldığımız yerden tüm hızımızla devam edeceğiz. Çemberin çevre uzunluğu ile ilgili çok güzel sorular çözeceğiz. Eğer hazırsanız Bismillah diyelim ve vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi kuzular, çemberin çevre uzunluğunu hatırlatan formülle başlayalım. Ne yapıyorduk? Pi çarpı çap yapıyorduk. Çap neydi? Çemberin merkezinden geçen ve çember üzerindeki iki noktayı birleştiren şu doğru parçasına biz çap diyorduk. Şöyle gösterelim kuzular. Çap aynı zamanda iki tane yarıçapın birleşimiydi. O yüzden biz diyorduk ki pi çarpı r gördüğümüz yere iki tane küçük r yapabiliriz. Çünkü bu iki tane yarıçapa eşitti. Çarpma işleminin değişme özelliğinden dolayı bu şekilde söylemek zor olduğu için kuzular pi ile ikinin yerlerini değiştiriyoruz. Ne oluyor burası? iki pi r oluyor. Yani biz çemberin çevre uzunluğunu bulurken ya pi ile çapı çarpacağız ya da iki pi r yapacağız. Yani yarıçapla çarpacağız. Kuzular, bizim daha çok tercih ettiğimiz tabii ki bu olacak. Aklınızda kalsın. Çevre eşittir iki pi r olacak. Peki başka dikkat etmemiz gereken şey nedir? Sorularda bizden pi'yi üç virgül on dört almamızı isteyebilir. Ya da şu ondalık kısmı e, iptal edip yuvarlayarak üç tam olarak almamızı isteyebilir. Ya da bu üç virgül on dördün kesir hali olan yirmi iki bölü yedi olarak ifade etmenizi de isteyebilir pi'yi. Soruya göre değişecek ama yüzde doksan dokuz siz pi'yi üç alacaksınız. Daha pratik bir şekilde. Yine de sorularda bunları da göstereceğim size. Eğer hazırsanız şimdi örneklerle başlayalım. Aşağıda çapları verilen çemberlerin çevrelerini bulunuz. Kızlar, çevreyi biz nasıl yapıyorduk eğer çaptan gideceksek? Pi çarpı R ile yapacaktık. Pi'yi bizden üç almamızı istemiş. Pi yerine üç yazacağız. R'si zaten yani çapı yirmi olduğu için üç çarpı yirmiden altmış olacak. Peki hocam ben hep iki pi r formülünü kullanmak istiyorum. O zaman nasıl yaparım? Kızlar şöyle yaparsınız. iki çarpı pi yerine üç yazdım. R yerine sonuçta burası yirmi ise yirmiyi ikiye bölerseniz on olur. Çarptığınızda yine çevresini altmış santimetre olarak bulabilirsiniz. Şimdi ikinci örneğimizi videoyu durdurup kendiniz yapmaya çalışın. Ben devam ediyorum. Kızlar yine ne yapacağım? Pi çarpı çap yapacağım. Pi'yi üç almamı istemişti. Çap da sekizmiş. üç kere sekizden yirmi dört santimetre olacak. Eğer iki pi r formülünden gitmek isteseydim iki çarpı üç çarpı bunu sekizi ikiye bölersek eğer yarıçapı dört oluyor. iki kere üç altı. dört kere altıdan da yine bu şekilde yirmi dört santim olarak bulabilirdiniz. Hadi devam edelim. Birim kareli zeminde verilen şekildeki çemberin çevre uzunluğu kaç birimdir? Pi'yi üç alın diyor. Kızlar çemberin merkezi burası. Şimdi bunun yarıçapını bulalım ilk önce. bir, iki, üç, dört birim bunun yarıçapı. Hemen çemberin çevresini formülünü yazıyoruz. iki pi r idi. iki çarpı pi'yi bizden üç almamızı istemiş. R yani yarıçapımız dört birimde. iki kere üç altı. dört kere altıdan da yirmi dört birim olacak. Cevabımız Bursa.
Kuzular, bu arada unutmayın lütfen, böyle televizyon izler gibi izlemiyoruz burayı. Ne yapacağız? Elimizde not kağıdımız olacak, notumuzu alacağız ve kendimiz çözmeye çalışacağız. Yarıçap uzunluğu beş santimetre olan çemberin çevre uzunluğu kaç santimetredir diyor. Hemen şöyle çemberimi çizeyim. Çok güzel olmadı ama yarıçapı neymiş kuzular? beş santimetreymiş. Bizim çevre formülümüz neydi? iki pi r'ydi. iki çarpı pi yerine üç yazdım. Yarıçapımız da beşmiş. iki kere üç altı. altı çarpı beşten de demek ki ne olacakmış kuzular? Çevremiz otuz santimetre olacakmış. Yarıçapı elli santimetre olan çemberin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Kuzular, yarıçapı elli santimetreymiş. Çevreyi biz nasıl buluyorduk? iki pi r formülüyle buluyorduk. iki çarpı bizden bu sefer pi'yi ne almamızı istiyor? üç virgül on dört almamızı istiyor. Çarpı elli şeklinde yapacağız. Şimdi kuzular, burada birazcık pratik düşünelim. Biz çarpmada istediğimizi önce çarpıyorduk. Hepsi çarpım durumunda olduğu için. İlk önce iki ile elliyi çarpalım. Eğer iki ile elliyi çarparsak ne olur? yüz. yüz çarpı üç virgül on dört yapacağız. Biz virgüllü bir sayıyı on, yüz bin ile çarparken ne yapıyorduk? on ile çarparken bir basamak, yüz ile çarparken iki basamak virgülü sağa doğru kaydırıyorduk. Şimdi burada ne yapalım kuzular? yüz ile çarptığım için virgülü iki basamak sağa kaydıracağım. Cevabımız üç yüz on dört olacak. Eğer bunu fark edemediyseniz çok daha uzun yol olan şuradan gidersiniz. İlk önce üç virgül on dört ile ikiyi çarparsınız. Sırayla gidelim kuzular beraber. iki kere dört sekiz, iki kere bir iki, iki kere üç altı. Virgülden sonra iki basamak var. iki basamak gelip virgülümü attım. Daha sonra elli ile çarparsınız. altı virgül yirmi sekiz ile elliyi çarparız. sıfır, sıfır, sıfır. beş kere sekiz kırkın sıfırı elde var dört. iki kere beş on, dört daha on dördün dördü elde var bir. beş kere altı otuz, bir daha otuz bir olur. Topladığımız zaman sıfır, sıfır, dört, bir, üç oldu. Virgülden sonra iki basamak var. Burada hiç basamak yok virgülden sonra. Direkt iki basamak gelip virgülümü atacağım. Gördüğünüz gibi böyle de üç yüz on dört olarak bulabilirsiniz. Ama çok uzun yol oldu bu. Pratik olarak gördüğünüzde çarpmanın değişme özelliğini kullanarak istediğimi önce çarparım mantığıyla daha pratik bir şekilde çözebilirsiniz. Çapı on dört santimetre olan çemberin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Kuzular, burada dikkat etmeniz gereken şey çap mı, yarıçap mı? Bunlara lütfen dikkat edin. Bakın çapının on dört santimetre olduğunu söylüyor. O zaman çap çevre eşittir pi çarpı r formülünden gidelim. Pi'yi bizden yirmi iki bölü yedi olarak almamızı istemiş. Çapının da on dört olduğunu söylüyor. Hemen on dördün paydasındaki biri çıkaralım ve gerekli sadeleştirmeleri yapalım. Çarpım durumunda olduğu için üstteki sayılarla alttaki sayıları sadeleştirebiliyorduk. yediye böldüm bir, yediye böldüm iki oldu. yirmi iki çarpı ikiden kırk dört bölü bir çarpı birden bir, kırk dört bölü birden çevresi kırk dört santimetre oldu. Şunu da diyebilirsiniz hocam, ben çevre eşittir iki pi r formülünden gitmek istiyorum.
iki çarpı yirmi iki bölü yedi çarpı ne yaparız kuzular? Bunun yarıçapı on dördü ikiye bölersek yedi olduğu için yedi olur. Şimdi paydalarındaki biri çıkaralım. Yine sadeleştirme yapacağız. Üstteki sayılarla alttaki sayılar sadeleşebiliyordu. yedileri sadeleştirdik. Gördüğünüz gibi çarptığınız zaman yine kırk dört bölü birden çevresini kırk dört santim olarak bulabilirsiniz. Çevresi otuz iki santimetre olan karenin içine çizilebilecek en büyük çemberin çevresi kaç santimetre olur? Kuzular bu arada lütfen videoyu durdurun ve kendiniz bunu çözmeye çalışmayı unutmayın. Şimdi nasıl yapacağız kuzular? Eğer karenin çevresi otuz iki santimetre ise biz bir kenarını bulmak için ne yaparız? otuz ikiyi dörde bölerek bir kenarının sekiz santimetre olduğunu buluruz. Eğer karenin bir kenarı sekiz santimetre ise bunun içine çizilebilecek en büyük çemberin çapı da sekiz santimetre olur. E biz çemberin çevresini nasıl buluyorduk kuzular? Pi çarpı çapla bulabilirdik. Pi'yi üç almamızı istemiş. Çapı da sekizdi. üç kere sekizden ne olacak? yirmi dört santimetre. Ya da çevreyi iki pi r formülüyle de bulabiliriz. iki çarpı pi'yi üç aldık. Kuzular bunun r'si nedir? sekizi eğer ikiye bölersek yarıçapı dört olacak. iki kere üç altı. altı çarpı dörtten de yine yirmi dört santim olarak bulabilirsiniz. Şimdi çapı iki yüz santimetre olan bir çemberin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Yine kuzular defalarca söylüyorum, lütfen videoyu durdurun ve kendiniz çözmeye çalışmayı unutmayın. Yoksa hiçbir faydası olmayacak biliyorsunuz. Çevre formülü neydi kuzular? Pi çarpı çaptan gidebilirim çünkü bana çapı vermiş burada. Çap dediğimiz neydi kuzular? Merkezden geçen ve çember üzerindeki iki noktayı birleştiren doğru parçasıydı. Şurası iki yüz santimetreymiş. Şimdi pi yerine de ne almamı istiyor burada benden? üç virgül on dört almamı istiyor. üç virgül on dört ile iki yüzü çarpacağım. Şimdi kuzular bunu çarpmanın kolay yolu şu. bir. üç virgül on dört ile ikiyi çarparım. Daha sonra da her bir sıfır için virgülü bir basamak sağa kaydırırım. Nasıl? üç virgül on dört ile ikiyi çarparsanız kuzular eğer altı virgül yirmi sekiz olur. altı virgül yirmi sekizi de şu her bir sıfır için virgülü bir basamak sağa kaydırdığınızda cevabı altı yüz yirmi sekiz olarak bulabilirsiniz. Eğer bu aklınıza gelmediyse üç virgül on dördü direkt iki yüz ile çarpabilirsiniz. sıfır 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 oldu. sıfır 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 oldu. iki ile çarparsak eğer altı yüz yirmi sekiz oldu. Toplayalım şimdi. sıfır sıfır sekiz iki altı oldu. Virgülden sonra iki basamak var. Burada hiç yok. Toplam iki basamak gelip virgülümü atacağım. Bu şekilde de altı yüz yirmi sekiz olarak bulabilirsiniz. Ya da kuzular diyebilirsiniz ki hocam ben iki pi r formülünden gitmek istiyorum. iki çarpı pi yerine üç virgül on dört yaptım çarpı bunun yarıçapı nedir kuzular? yüzdür. Ne yapacaksınız burada? iki ile üç virgül on dördü çarparsak ilk önce altı virgül yirmi sekiz olur. altı virgül yirmi sekizi yüz ile çarpmak ne demekti kuzular? Virgül iki basamak sağa kaydırmak demekti. Bu şekilde de altı yüz yirmi sekiz olarak bulabilirsiniz.
Şekildeki dikdörtgenin içerisine iki eş çember çizilmiş. Dikdörtgenin çevre uzunluğunun seksen dört santimetre olduğunu söylüyor. Çemberlerden birisinin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Kuzular biz çemberin çevresini nasıl buluyorduk? iki çarpı pi çarpı r, iki pi r formülüyle iki çarpı pi'yi bizden üç almamızı istemiş. Şimdi bizim neyi bulmamız lazım? Yarıçapını bulmamız lazım. Kuzular yarıçap çemberin merkezinden geçen ve çember üzerindeki herhangi bir noktayı birleştiren doğru parçasıydı. Eğer burası R ise biz buranın da R olduğunu biliyoruz. O zaman kuzular şu iki R ise eğer bakın dikdörtgenin kısa kenarı da neye eşit olacak? iki R'ye. O zaman karşıdaki dikdörtgenin kısa kenarı da yine iki R'ye eşit olacak. Şimdi e, burası da R'dir. Burası da R'dir. Bu iki çember birbirine eş olduğuna göre burası R ve burası da R olacak. O zaman kuzular dikdörtgenin uzun kenarı bir, iki, üç, dört tane R'ye eşit. O zaman burası da neye eşit olacak? dört tane R'ye eşit olacak. Kuzular dikdörtgenin çevresi dört, dört daha sekiz, iki daha on, iki daha on iki R'ye eşit. Şimdi on iki tane R eğer seksen dörde eşitse biz bir R'yi bulmak için ne yaparız? seksen dördü on ikiye böleriz. Bu da yedi olur. Demek ki kuzular neymiş? Çemberin yarıçapı yedi santimetreymiş. iki çarpı üç altı, altı kere yediden de ne olacak? kırk iki santimetre olacak. Aşağıda çevre uzunlukları verilen çemberlerin yarıçaplarını bulunuz. Kuzular dikkat ederseniz bize yarıçapı verip çemberin çevresini sormuyor. Çevreyi verip yarıçapını soruyor. Şimdi biz çevreyi nasıl buluyorduk? iki çarpı pi çarpı r formülüyle. Yani iki çarpı pi'yi üç almamı istemiş. üç çarpı r. Yani iki kere üçten altı r'ye eşit. Kuzular eğer otuz santimetre altı r'ye eşitse, altı çarpı r'ye eşitse biz r'yi bulmak için ne yaparız? otuzu altıya böleriz. Buradan da bunun yarıçapının beş santimetre olduğunu buluruz. Şimdi buna bakalım beraber. Ne eşitti? iki pi r bize çemberin çevresini veriyordu. Yani iki çarpı pi üç çarpı r. Yani iki çarpı üçten altı r neye eşit kuzular? kırk iki santimetre. O zaman biz altı çarpı r kırk ikiye eşitse r'yi bulmak için ne yaparız? kırk ikiyi altıya böleriz. Buradan da bunun yarıçapının yedi santimetre olduğunu buluruz. Kuzular lütfen videoyu durdurup kendiniz çözmeye çalışmayı unutmayın. Bize ne diyor? Çevre uzunluğu yüz yirmi santimetre olan bir çemberin yarıçapı kaçtır diyor. Şimdi yarıçapının ne kadar olduğunu bilmiyorum ama çevresini biliyorum. Çevre formülümüz neydi bizim? iki pi r. yüz yirmi eşittir iki çarpı üç çarpı r. Yani yüz yirmi eşittir iki ile üçü çarparsak altı çarpı r'ye eşit. E kuzular biz r'yi bulmak için ne yaparız burada? altı çarpı r yüz yirmiye eşitse yüz yirmiyi altıya bölerek r'yi bulabiliriz. Bu da ne oluyordu kuzular? iki kere altı on iki çıkardık. sıfırı indirdik. İçinde olmadığı için buraya ekledik. Cevabımız Ciputi yirmi santimmiş.
Şimdi kuzular, uzunluğu kırk iki santimetre olan çemberin yarıçap uzunluğu kaç santimetredir diyor. Pi'yi üç alınız diyor. Hadi buna sıra sende tatlım bir sorusu yapalım. Öyle oturup izlemek yok. Birazcık harekete geçin. Kendiniz not almaya ve kendiniz yapmaya çalışın lütfen. Yorumlara cevabını bekliyorum. İsterseniz okulda da gelip bana bunun cevabını söyleyebilirsiniz. Hadi bir sonraki soruyla devam edelim. Uzunluğu elli bir santimetre olan çemberin çap uzunluğu kaç santimetredir? Kızlar bakın bu sefer bana çapı sorduğu için şuradan gidebilirim. Çevre formülü pi çarpı çaptan da bulunuyordu. Çevrenin bana elli bir olduğunu söylemiş. Pi'yi üç aldım. Zaten çapı soruyor. E kuzular ne yapacağız şimdi burada? üç çarpı çap eğer elli bire eşitse R'yi bulmak için ne yaparız biz? elli biri üçe böleriz. bir kere üç üç çıkardık. iki, yirmi birin içerisinde üç yedi kere var. üç kere yedi yirmi bir sıfır sıfır. Demek ki çap neymiş kuzular? on yedi santimetreymiş. Peki şöyle derseniz hocam ben iki pi r formülünden gitmek istiyorum. elli bir eşittir iki çarpı üç çarpı r yaparız. elli bir eşittir iki kere üçten altı r olur kuzular. R'yi bulmak için ne yaparız biz? elli biri altıya böleriz. Ne olur kuzular? elli birin içinde altı kaç kere var? altı kere sekiz kırk sekiz olacak. Çıkarıyorum üç kaldı. Bölmeye devam etmek istiyorum. sıfır koydum, virgül koydum. otuzun içinde beş kere altı otuz çıkardık sıfır sıfır. Şimdi bizim bulduğumuz ne? sekiz buçuk yarı çapı bulduk. Bize çapı sorduğu için ne yaparsınız? sekiz buçuk ile ikiyi çarparsınız kuzular. Virgülden sonra bir basamağı getirdim. Yine bu şekilde de on yedi santim olarak bulabilirsiniz. Bir aracın tekerleğinin yarıçap uzunluğu yirmi santimetredir diyor. Hemen kuzular şöyle bir tekerlek çizelim. Yarıçapı yirmi santimetreymiş. A noktasından B noktasına bir tekerleği tam beş bin tur atarak gidiyormuş. Yani şu aralıkta kuzular toplamda tam beş bin tur atacakmış. Buna göre A noktası ile B noktası arasındaki uzaklık kaç kilometredir? Kuzular bir tekerlek ya da herhangi bir çember şeklindeki cisim bir tam tur attığında siz bunu ilerlettiğinizde çevresi ne kadarsa o kadar ilerler. Şimdi biz bunun bir çevresini bulalım ilk önce. Çevre neydi? iki çarpı pi çarpı r. iki pi r. iki çarpı pi'si üçmüş. R'si yarıçapı yirmi idi. iki kere üç altı. altı çarpı yirmiden de yüz yirmi santim. Kuzular bir tur attığında kendi çevresi kadar yani ne kadar ilerliyormuş? yüz yirmi santim kadar ilerliyormuş. Bize diyor ki bu tam beş bin tur atıyor. O zaman ne olacak kuzular? beş bin kere yüz yirmi santim kadar ilerleyecek. Ne yapıyoruz? beş ile on ikiyi çarptık altmış. Buradan üç sıfır, buradan bir sıfır, toplamda dört sıfırımı ekliyorum. Demek ki bu beş bin turda, turda toplam altı yüz bin santimetre gitmiş. Demek ki A ile B arası altı yüz bin santimetre. Ama bizden kilometre cinsinden istiyor. Hemen yazalım. Kamile Hanım'dan da Mehmet dayım camda merhaba merhaba. Ne yapacağız kuzular? Santimetreden kilometreye çıkıyoruz. Toplam beş basamak çıktığım için her bir basamak için bir sıfırı şutladık. Neye eşitmiş? altı kilometreye eşit olacakmış.
Çember şeklindeki bir yarış pistinin çevresinde üç tur atan bir bisikletlinin aldığı yol bin seksen metre. Kuzular bakın şöyle çember şeklinde bir pist varmış. Burada bir tane bisikletli var. Bunun çevresinde toplamda üç tur atınca bin seksen metre yol alıyormuş. Şimdi kuzular ben bunun bu çember şeklindeki pistin çevresini bulmak için, yani bir tur atıldığında kaç metre yol olduğunu bulmak için ne yaparım? bin sekseni üçe bölerim. Onun içerisinde üç, üç kere, üç kere üç dokuz çıkardık bir kaldı. sekizi indirdik. on sekizin içerisinde üç altı kere, üç kere altı on sekiz çıkardık sıfır sıfır. İndirdik, sıfırın içerisinde üç olmadığı için yanına sıfır attık. Demek ki bu çember şeklindeki pistin çevresi üç yüz altmış metreymiş. Kuzular bize neyi soruyor? Bu pistin yarıçapını. Biz nasıl buluyorduk çemberin çevresini? iki çarpı pi çarpı r ile buluyorduk. Çevresi üç yüz altmış metreymiş. Bunu biliyoruz. iki çarpı pi'sini bizden üç almamızı istemiş. Yarıçapını soruyor. Yani üç yüz altmış eşittir iki kere üç altı r olacak. Kuzular altı çarpı r üç yüz altmışa eşitse siz r'yi yani yarıçapı bulmak için ne yaparsınız? üç yüz altmışı altıya bölersiniz. Buradan da yarıçapını altmış metre olarak bulabilirsiniz. Şimdi kuzular sizinle minik bir mola vereceğiz. Bir sonraki videoda çemberin uzunluğu ile ilgili çok güzel problemler çözeceğiz. Bu kısım çok önemli. Öğrendiğiniz bilgileri pekiştirmek için bu videoyu kesinlikle izlemeniz gerekiyor. O yüzden minik bir mola verin. Daha sonra bu videoyla yola devam edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selamette kalın.